Edecek yani.
Şimdi buradaki çalışmalar hakkında malum bizim dünyamızı ve tabiatımızı ayakta tutan büyük zatlar, alimler var. Bunların yatırlarını çürümemesi için, ayakta kalabilmesi için böyle bir faaliyeti ele geçirdik. Malum bundan dört sene önce de çocuğum rahmetli olmuştu. Bu bizleri biraz daha bu tür şeyleri hızlandırdı. E, burayı ben kendi çocuğumun adına yaptım. Diğer üst tarafta yemek yapma yeri var. Yemek yeme yeri var.
Evet.
Oranın inşaatında toplumun katkılarıyla, tamamıyla toplumun katkılarıyla, kendim değil. Orayı da o şekilde bir düzene getirdik.
Peki buradaki tadilatın amacı nedir? Şimdi işte burada siz camın kenar altına yapmışsınız galiba.
Şimdi buradaki e, koruma altını hep bu şekilde ben düşünmüştüm.
Koruma altına yapmışsınız.
Kalıcı bir eser olsun dedik. Yani tozdan, rutubetten biraz daha böyle muhafaza olsun gibicesiyle düşündük.
Koyun babanın diyorsun kullandığı aletler, eşyalar diyorsunuz.
Evet, tüm eşyalarını bu şekilde değerlendirdik. Bu şekilde astık. Ziyarete gelen kişilerin her kişi elinde elliyor icabında, bazıları elinde kalıyor, kırılıyor. Tabii yıllar olmuş malum. Böyle bir şekilde bir müze şeklinde, evet bu şekilde bir müze şeklinde yapalım dedik.
Yıpranmasın diyorsunuz zaten. Aletler yapıldaki.
Sancağı var. Buranın temizliğinde muhtarımız sağ olsun gereken detayı yapıyor. Aynı zamanda üst taraftaki yemek yapma yerimizdeki, yemek yeme yerimizdeki inşaat.
Evet, burası da Çamlar'da muhtarlığın yapmış olduğu
Hmm. Hmm.
altlarıyla yapılmış yüz elli yüz altmış kişi bir anda oturup yemek yiyebilecek, yağmurda, güneşte kapalı bir alan düşündük.
Hmm.
Malum burada da ufak bir mezarlığımız var. Oraya ayrı giriş yaptık. Yine lavabomuz var. Şimdi halk dilinde şöyle bir şey var. İşte falanca yaptırmış, ilgilenmiş. Yok, buranın maliyetini ve masrafını kesinlikle kendi tarafından değil, burada da belirttim efendim. Tamamı halk tarafından, toplumun katkılarıyla yapıldı efendim. Trafik sorununa geldiğimiz zaman da yukarıdan gelen araçlar tamamen muhtarımız sağ olsun alt taraftan bir yol açtırdı. Buradan geri dönmeden direktman yukarı çıkabiliyorlar. Şöyle düşündük. Havaların sıcak olduğu zaman da üç tane demir koyduk.
Hmm.
Buralarda tamamen kapalı file üstten.
Hmm.
on beş gün sonra Allah nasip ederse onu da çekeceğiz fileyi.
Hmm.
Hiç kimse ne sıcaktan ne de soğuktan etkilenmeyecek. Ve aynı zamanda efendim e, ölmüşlerimiz için okunan belli bir adetimiz var. elli iki mevlüdü ve buna benzer hayır yemekleri. Burası bittiği zaman inşallah otuz beş masa, kırk masa atabilecek şekilde herkes istediği şekilde hayır ve hasenatını yapabilir efendim.
Ücretsiz.
Ücretsiz mutlaka.
Tamam. Burası kesim burada mı anasını artık? Kesim.
Hemen.